E, tutanaklarını iste, isterlerse zaten benim lafımla değil. Orada zaten resmi olarak bunu görebilirler. iki bin on dokuz yılında ilk seçildiğiniz e, ay itibariyle meclis aç-, açıldığında buraya geldiniz. Hepimizden tek tek tokalaştınız. Yerinize geçtiniz ve sonra şöyle bir şey oldu başkanım. O zaman dağılım şöyleydi. E, on altı, on altı AK Parti meclis üyesi vardı. Yanlışım varsa geçmiş zaman. on üç Milliyetçi Hareket Partisi, iki İYİ Parti, iki Cumhuriyet Halk Partisi.
yirmi bizdeydi.
Şimdi komisyonları şöyle belirlediniz. Şimdi siz diyorsunuz ya başkanım işte meclisin takdiri, meclis oylamayı falan çıkardı. Ya biz tabii ki meclisin e, oylamasına saygı duyacağız ama şöyle bir şey var. O dönem şunu yaptınız. Komisyonları beşer kişiden oluşturdunuz. Üç AK Partili meclis üyesi arkadaşları seçtiniz. İki tane Milliyetçi Hareket, öyle değil mi Behçet Başkanım? İki tane e, Milliyetçi Hareket Partisi e, meclis üyesinden seçtiniz. Tabii niye seçtiniz? Sonuçta Cumhur İttifakı'ydınız. Oylama şöyle oldu. Beşini birden aynı, aynı anda oyladınız. Bakın beşini birden aynı anda oyladınız ve hepsi nasıl geçti buradan? Oy birliğiyle geçti. Oy birliğiyle geçti. Bak biz de verdik. Hakkımız olmayan bir şey istemedik. Ha, girmek isterdik ama istemedik. İki tane İYİ Partili Gültekin Bey, Karaman Bey, Cafer Hoca, Cafer Yeşil ve ben.
Yok, kanunen sizin girme hakkınız yoktu o dönem.
Hayır başkanım şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani şu talep etmedik, bir şey yapmadık. En azından kararımızı, inisiyatifimizi işbirliğinden yana kullandık. Bir iyi niyet gösterdik. El, el kaldırmayabilirdik, reddeverebilirdik ya da eleştirebilirdik. Şunu diyorum. iki bin on dokuz yılında Adalet AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi meclis üyelerini ayırmadan beş, beşini birden, bakın kamuoyu önünde söylüyorum, ayırmadan oylamaya çıkardınız da iki bin yirmi dört yılına geldik. Niye üç tane AK Partili meclis üyesini ayrı oyladınız? Yeniden Refah Partisi meclis üyesini ayrı oyladınız ve Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyelerini ayrı oyladınız. Yani bu, bu doğru değil mi söylediğim? Bakın biz oy birliğiyle geçtik. Biz kendimiz de oy verdik iki bin on dokuzda. Ama aynı belediye başkanısınız. Aynı meclis, farklı isimler, aynı usul. Hani orada neden onu yaptınız, burada neden bunu yaptınız? Ben bunu merak ediyorum. Nedeni belli. Cumhur İttifakı. Şimdi aynı şekilde M H P bugün yine sizinle beraber ikinci parti olsaydı burada yine aynısını yapacaktınız. Ben bunu soruyorum. Bu bizim hakkımız. Şimdi sizin elinizden belediye başkanlığı alınma tehlikesi olsa haksız yere, kısıtlamaya gidilse, size bir yaptırımda bulunulsa, mesela kimi belediye başkanlarına yapılıyor. Bu adil midir? Zorunuza gitmez mi? Ya da tepkiniz ne olur? Ben sadece bunu söylüyorum başkanım, kamuoyunun takdirine bırakıyorum.
Tamam peki.
Ben burada sadece meclis üyeleri, bakın bizim, belki bizim bağırmamızdan, şuyumuzdan, buradan rahatsız oluyorlar ama bakın.
Teşekkür ederim.
Gidin bakın. iki bin on dokuz tutanaklarını isteyin, isteyin. Sayın Başkan nasıl oylamayı çıkarmış? Eğer bugünkü gibi çıkarmışsa başım gözüm üstüne. Ama hepsini birden çıkardı, beşini birden ve biz de oy verdik. Ondan sonra diyor bu, bu mecliste Yüzde seksen beş bütün oylar oy birliğiyle geçti. Öyle değil mi başkanım?
Evet.
Oy birliğiyle geçti. Her zaman biz destek verdik. Her zaman da destek olduk. Bir de şu var. Katip üyelerinize, birinci başkan, birinci başkan vekilinize, ikinci başkan vekilinize hepsine oy verdik.
Bu sefer niye oy vermediniz?
Ya başkanım ben muhalefetim. Zaten çıkacaksınız, ben usulen muhalefeti destekledim.
E, niye oy vermediniz?
Suç mu?
Başkan vekilimize niye oy vermediniz?
Başkanım niye peki? Bir dakika Osman abi, Osman abi bir dakika ya. Bir saniye.
Sen konuştun Osman Bey, sen dur.
Bir dakika Osman abi. Şimdi başkanım sizin tavrınız buna göre mi belirleniyor adaletiniz? Ben size oy verdiğim zaman bana adil mi olacaksınız? Vermediğim zaman olmayacak mısınız?
Murat Bey.
İşte bir belediye başkanı, başkanım bir belediye başkanı da ondan önceki belediye başkanlarından, başkanım bir dur bir şey söyleyeyim yani.
Murat Bey, biz hizmette... E senin de huyun bu işte. Bir konuştuğumuz susmuyorsun. Eyvallah. Tamam bitir diyorum ki de başladım.
Başkanım sizi, sizi sizden önceki belediye başkanlarından farklı kılacak tek şey bütçe bütçe şu yatırım değil.
Evet.
Adaletinizdir. Bak ben bunu açık söylüyorum.
Ben adaletli davranıyorum. Allah'a hamdolsun.
Ad, adalet, başkanım adildiniz, adaletliydiniz ve biz de size aynı şekilde karşılık verdik ama artık değilsiniz.
Hizmette, hizmette, hiz, hizmette adalet, hizmette adaletli davranıyorum. Hiçbir yere, hiçbir siyasi parti, hiçbir siyasi parti ayrımı yapmadan hizmette adilim.
Başkanım bizim burada hakkımızı gasp ederek orada ben tarafsızım diyemezsiniz. Bakın burada yargıyı da, yargıyı da başkan, başkanım yargıyı da geciktiriyorsunuz. Zaten yargı ayaklar altında, kimseye sana güvenimiz yok. Biz demiyoruz ha burada adil bir yargı var, hakkımızı bize verecekler. Biz kimseden bir lütuf da beklemiyoruz. Ama en azından bunu netleştirin ki biz bilelim, tamam diyelim arkadaş.
Murat Bey,
Yargı sonuçlandı, kabul ettik diyelim. Ama bunu sonuçlandırın.
sonuçlanır.
Yargının etrafından dolanmayın.
Dolanmayız, sen rahat ol.
Dolanıyorsunuz başkanım.
Dolanmayız.
Ben sadece bunu hatırlatıyorum.
Sağ ol, dinledik, çok teşekkür ederiz, var olasın.
Tamam başkanım, ben de teşekkür ettim. Ben sadece hatırlatma yapıyorum.
Allah var etsin. Biz o süreçle alakalı konu zaten yargıda savunmamızı vermişiz.
Eyvallah başkanım. Ben size şunun cevabını alabilir miyim başkanım?
Kararını bekliyoruz. Karar ne verirse biz uygulayacağız.
iki bin, başkanım.
Sen rahat ol.
Şimdi bir belediye başkanı olarak ben size bir soru soruyorum. Tamam, o yargının konusu. Bu tavır değişikliği niye? iki bin on dokuzda yaptığınız şeyi neden iki bin yirmi dörtte yapmadınız?
Murat Bey, tavrım iki bin on dokuzda sana neyse şimdi o.
Hayır.
Farklı bir şey yok.
Hayır başkanım bana değil. Eyvallah bak aramızdaki şey ayrı bir şey.
C H P, C H P'yi temsil ediyorsun.
Başkanım ayrı. Ben, ben de burada belediye
iki bin, iki bin on dokuzda Cafer Yeşil'e tavrım neyse iki bin yirmi dörtte Murat Bey'e tavrım o.
Başkanım. Başkanım benimle alakalı bir problem değil bu.
Bülent Altaş'a o. Hiçbir sıkıntı yok. Sen rahat ol.
Başkanım bu benimle alakalı bir...
Biz hizmet noktasında adaletsiz davrandığımızda yakamıza yapış.
Başkanım. Başkanım çarpıtıyorsunuz. Bakın bu ben bu benimle sizin aran başkanım.
Hizmet noktasında adaletsiz davranırsak yakamıza yapış.
Sayın Başkan bu benimle sizin aranızdaki ikili ilişkiyle alakalı bir durum değil. Ben burada bir partiyi temsil ediyorum ve ben buraya insanların oylarından geldim herkesin gibi.
Evet.
Ve ben burada kendi hakkımı istiyorum başkanım. Burada insanların oylarını içe sayamazsınız.
Yargıda tamamlansın. Bakalım.
Ben sadece bir cevap istiyorum başkanım. iki bin on dokuzda oylama şekli böyleyken neden iki bin yirmi dörtte böyle oldu? Ya bir cevap verin, ben de tamam diyeyim başkanım.
Murat Bey, konu yargıda neticelensin, tamamlansın, ona göre konuşalım. Yeniden güncelleyelim.
Başkanım benim yargı, yargının konusuyla alakalı bir problemim yok. O ayrı bir şey.
Evet.
Diyorum ki iki bin on dokuzda bunu yaptım. Tutanaklarda tutuyor, giriyor. Demin Cengiz Bey'in verdiği gibi şu ekrana verelim. Bakalım kimler vermiş, kimler vermemiş, nasıl olmuş herkes görsün.
Eyvallah.
Ha ben bunu da burada AK Partili oy kullandılar ya bizim aleyhimize.
Teşekkür ederiz.
Onların vicdanlarına bırakıyorum. Kendileri bilir yani.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Evet Behçet.